Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu bir basın toplantısı düzenlemişti ve orada Karşıyaka Stadı ile alakalı engelleniyoruz. Belediyeler engelliyor. Halbuki Göztepe Stadı'nı nasıl yaptıysak, Alsancak Stadı'nı nasıl düzenlediysek Karşıyaka Stadı daha erken bitebilirdi. Fakat engelleniyoruz deyince sert tepkiler aldı. Bu tepkilerden bir tanesi de Rıfat Nalbantoğlu'ndan geldi efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi, İzmir 2. Bölge Milletvekili adayı Rıfat Nalbantoğlu. Yine umutsuzca çarşıyı karıştırmaya çalışıyorlar. Bu çarşı karışmaz. Sonuç alamazlar. Bunu geçmişte çok denediler. Binali Yıldırım, bakanlar denedi. Başaramadılar. Şimdi de Bakan Kasapoğlu deniyor. Karşıyakalılar, İzmirliler buna müsaade etmez, prim vermez. O stadı biz yapacağız dedi. Bu arada tabii Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı Rıfat Nalbantoğlu yoğun bir mesai de harcıyor efendim. Seçim mesaisi de harcıyor. Temel hak ve özgürlükler konusunda vurguluyor gittiği her yerde. Bölgesinde ikinci bölgede yer alan ilçeleri dolaşırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara hazır olduğunu, planının programının hazır olduğunu, derslerine çok iyi çalıştıklarını ve ne yapacaklarını, Türkiye'yi nasıl refaha çıkaracaklarını çok iyi bildiklerini söylüyor.
Yaptıkları en ciddi haksızlık, en ciddi yanlışlık bu toplumu böldüler değerli arkadaşlarım. Ayrıştırdılar. Ve belki ekonomik sorunlara çözüm belli bir süre içinde bulunacak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında. Bu ekonomik sorunların yarattığı sosyal sorunlara çözümler üretilecek ama bu toplumu ayrıştırma meselesi belki de önümüzde duran en önemli sorun olarak duracak. Daha bugün Adalet Bakanı, ya adaleti sürdürmekle görevlisin, adaleti yürütmekle görevlisin, ödevin bu. Adalet Bakanı 14 Mayıs akşamı için bir kehanette bulunmuş. 14 Mayıs akşamı ya secdeye başını değdirenler mutlu olacaklar, ya şampanya içenler mutlu olacak demişler. Hiç yuh falan değil. Biz başımızı secdeye değdirmeyi de biliriz, şampanyamızı içmeyi de biliriz. Biz bunu